Efendim, kültürümüzün olmazsa olmazı, gündelik hayatımızın vazgeçilmezi çaya. Bu hafta biliyorsunuz ki yüzde kırk üç nokta yedi oranında, yani neredeyse yüzde elli bir zam geldi. Peki bu zam e, fiyatlara pek tabii ki yansıdı ama özellikle mesela çok çay tüketilen yerlerde, işte kahvehaneler gibi, kafeler gibi yerlerde acaba fiyatlar ne kadara geldi? Eskisi kadar çay tüketebiliyor muyuz? İzleyelim.
Ya bir kilo kadar çay tüketebiliyorum.
Evlerde, iş yerlerinde, kahvehanelerde kültürümüzün değişmez parçası çay. Dünyada kişi başına en çok çay tüketen ülkelerden biri Türkiye. Türkiye'de geçtiğimiz yıl yüz elli yedi bin sekiz yüz elli bir ton kuru çay satışı gerçekleşti. Kişi başına düşen yıllık çay tüketimi dört kiloya yükseldi.
Her akşam içerim ve günde de e, yani on bardak çay tüketebiliyorum yani.
Zamla sizi etkiledi yani.
Ya etkileyecek ama yani e, zam geldi diye de şeyden mi olacağım yani? <laughs>
Çaykur çay fiyatlarına zam yaptı. Kahvehanelerse müşterilerine henüz bu zamı yansıtmadı. Eğer zam yansırsa bir bardak çay fiyatının dört liraya çıkması olası görünüyor.
yüzde kırk üçlük zammın ardından kahvehanelerde bir bardak çayın yeni fiyatı henüz net değil. Çünkü kahveciler yeni zamla birlikte müşteri kaybını da yaşamak istemiyorlar. Ancak ortalamaya bakıldığında iki iki buçuk bandındaki bir bardak çayın yeni fiyatının dört liranın üstünde olması bekleniyor.
Ee, önceden iki buçuktaydı. Ee, şu anda da dört, dört buçuk olabilir. Şimdi müşterinin tepkisine göre bir e, fiyat belirlemeye çalışacağız. E, tabii ki üç buçuk dört lira bizi kurtarmıyor ama
Kafe ve restoranlarda ise konuma göre çayın fiyatı sekiz liradan elli liraya kadar çıkabiliyor.
beş kilosunu iki yüz yirmi beş liraya alıyorduk. E, şu an bize gelen liste fiyatı dört yüz lira.
İzmir Körfezi'nden denizden yayılan kötü koku sıcaklıkların artmasıyla giderek çoğaldı. Profesör Doktor Doğan Yaşar kötü kokunun sebebini deniz kirliliği olarak açıkladı.
Bazı yerleri kirlilikten kahverengine, bazı yerleri ise yeşile döndü. Hava sıcaklıkları arttı. Yayılan kötü kokuysa hayli yükseldi.
Körfez'e baktığımızda zaten kahverengi artık, yani tıpkı iki bin ikili yıllardaki gibi.
İzmir Körfezi'nde uzun zamandır deniz kirliliği artış gösterdi. Yayılan kötü koku vatandaşları rahatsız etti. Hava sıcaklıklarının artması ve rüzgarın yarattığı esinti kokunun ağırlığını iyice artırdı. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, Körfez'de yayılan kötü kokunun sebebine kirlilik dedi.
Deniz kirli, deniz kirli, deniz kirlidir. Yani deniz kirlendiği zaman Daha sonra da işte makro algler deriz biz. Deniz marulları patlar. Yani bunlar da bunların hepsi denizin kirli olduğunu gösteren parametrelerdir.
Yaşar, deniz kirliliğinin en büyük nedeninin ise fabrikaların arıtma sistemlerini kullanmaması olduğunu söyledi.
Bunun nedeni de e, fabrikaların arıtma tesislerini e, çalıştırmamaları nedeniyle yeniden e, döndük.
Arıtma sistemlerinin devreye girmemesi durumunda daha büyük problemler yaşanabileceğini ifade eden Yaşar, çözüm önerisi olaraksa her fabrikanın pis suları iki üç kere arıtması gerektiğini söyledi.
Arıtma testleri yapılsın. Yani fabrikalarda arıtılarak çıkan su tekrar bir daha arıtılsın.